Daha pahalı da ana ne oluyor ya, ne yapmış ya? Çok seviyorum bu çocuğu ya, çok tatlı. Full izlemeyeceğim. Site çöktü. E çöker <laughs> normal. Oğlum ilgilenenler girsin. Çökertmeye girmeyin insanların sitesini. YouTube'da çöktü. Alo. Alo. Aha.
Sihirbazlık eşyaları alırlar.
Bir dakika. Ceyda'nın videoya girişini bir dinlemem lazım. Abi artık bir gör beni. Ya Sevo kaçınızı göreyim oğlum. Bir de yırtıyorsun kendini.
Bugün benim çocukluktaki sevdamın videosunu yapacağız. Ceyda Kasabalı o zamandan beri aşkım.
Ben mi?
Hayır, sihirbazlık ben çok severdim küçükken. Babamlar bana yılbaşında sihirbazlık eşyaları alırlardı.
Benim de hiç umurumda değildi.
Bütün gün onları yapardım. Sonra nedense o hevesim geçti.
Fırat'a akvaryum yapacaktım. Para bekliyorum ya. Parasını yollasın yaparım.
Ama bugün Ceyda'nın çok şaşıracağını bildiğim için ve Deniz Kemal Bey'le bir video izlediğiniz için, daha doğrusu bu videoyu Deniz Kemal istedi arkadaşlar.
<laughs> Vay Deniz Kemal Reis.
Benle ne zaman film çekeceksiniz diyor. Bunu film olarak düşünüyor.
Öyle zannediyor.
Ben de dedim ki bu çocuğa ne çekeyim, en güzel bu. Onu mutlu edecek bir şey olsun dedim. Film çekeyim dedim. Şimdi sizi yerinize alalım.
Şimdi biz Deniz Kemal'le oradan oturup sihirleri izleyeceğiz.
Ne yapacak? Ha, sihirbazlık yapacak.
Fırat Potter'ın. Explosive Patrona. Neydi o büyünün adı? Patronuma karışmayın.
Deniz Kemal bu arada benim Hogwarts'ın mezun olduğumu sanıyor. Harry Potter'ı bilmiyor. Sallıyorum, siz yorumlarda şey yapmazsınız.
Oo, şapka takıldı.
Kıyafetlerimi giyip geliyorum.
Ayağımın burasını vurdum.
Özür dilerim. Ay ben tamam
Harbi Mert'e benziyor lan. <laughs> Diye gülecek.
seveyim. Ben niye özür diliyorum? Sen bu tarafa otur istersen Deniz, senin kamera daha yakından görsün.
Daha iyi. Şık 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 şık.
Beni mi taklit ettin?
Hello, herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Oo, Fırat Bey hazır galiba. Neden eldiven giydin?
Numaramız öyle.
Bu arada ben de hiçbir şey görmedim.
Şimdi hazır mısınız? Başlıyoruz.
Hazırız.
Junior R R.
Ne oluyor be?
<laughs> Söndüremiyordu bu arada.
Bak yanmıyor. Aha yanıyor.
Aa, güzel hareketti.
Bu ne?
Ya ben de çok öğrenmek istiyorum böyle şeyler. Bunun setleri nereden aldı acaba ya?
Elimden ateş çıkardım. Tamam. Ee, şimdi başka bir görüş şey yapacağım.
Puanım üç.
Şey yapacağım. Ee, madem bu ateşliği sevmediniz, o zaman şuna başlayalım.
Ya adam Zippo benzini döküyor ya.
Sevdim ben.
Sevdin mi? Görüyor musun?
Evet.
Bunu görüyor musun? Bir erkek sevdiği kadına ne almalı sence?
Mum.
Mum değil. Bence gül almalı. Bunu bir daha yapayım, olmadı çünkü.
Abo oğlum yapma.
Ayağım mı yandı?
Deniz Kemal, bir erkek sevdiği kadına ne almalı?
Gül.
Bravo. O zaman
Ne?
nasıl oldu bu? Alevden gül yaptım yavrum. Alevden gül yaptım.
Nasıl?
Nasıl olduğunu sorma. Peki bir sihirbazın neye ihtiyacı vardır evlat?
Şapka.
Doğru. Başka?
Kıyafet.
Hayır.
Aa! Nasıl yaptın?
Bir değneğe ihtiyacı vardır. Çünkü sihirli değnek tık tık yapar. Yeni e, özellikler şey yapar. Çok heyecanlıyım bu arada, yapamıyorum.
Çok çalışmış ama olmuyor gibi de.
Oluyor yavrum, oluyor.
Nasıl yaptı onu?
Bilmiyorum ki.
Şimdi çok güzel bir numara yapacağım abi. Çok zor bir numara ama,
<laughs> Sunum sıfır. <laughs> Ama bence o daha tatlı olmuş.
ama öncelikle şu numarayı yapmak istiyorum. Bakın elimde bir adet ne var?
<laughs> Ya ulan Fırat bari parmağınla onun katmanlarını
Şu numarayı yapmak istiyorum. Bakın elimde bir adet ne var?
yerini belli etme bari.
Bir top var burada.
Dokunalım ama inanmam ben. Dokunun Deniz Bey. Top.
Arkadaşlar topu aldım. Cebime soktum. Kapattım. Bir şey olmadığını görün.
Evet, boş.
Kapattım. Look at this. Çap çap. <laughs> Top geri geldi. Pekala. Tekrar kapatalım. Top gitti. Peki. Top nerede?
Cebinde.
Aa. Bir dakika. Dur. Onu <laughs> şunu alalım. Ben unutmuşum. Peki. Cebimde mi?
Evet.
Bakayım. Aa. Bu mendil var burada. O zaman şöyle yapalım. Mendili sokalım içeriye.
Bu şeydi değil mi? Sahte parmak vardı değil mi bu ele sokulan şeylerde? Sahte parmağın içine mi dolduruyordu? Öyle bir şey vardı ya.
E, bu da benim Rita Hanım. Benim şey yardımcım.
Yardımcınız mı?
Yardımcım evet. Rita Hanım yardımcım. Çok iyi yapıyorum Rita Hanım. Bak.
Rita'yı ikiye bölüyor musunuz?
Ben yakalarım onu, dur şimdi.
Allah korusun. Yavrum benim. Bak şimdi. Mendili soktum. Gördün değil mi? Mendili bir daha görmek ister misin? Mendil. Soktum mendili. Look at this. Çap çap.
Ah!
Look at this. Çap çap.
Hani lan? Topun içine soktu o zaman.
Ah!
Nasıl yaptın?
Ben onun top olacağını biliyordum.
Peki bunun top olacağını biliyordum. Mendil nereye gitti o zaman? Yok.
İp var.
Evet.
Kapatıyorum. Hazır mısınız?
Yok onu zaten chatten okudum.
Haya ağzına açık kalır öyle. Hogwarts'ta bunları öğrettiler bize yavrum.
Adamlar artık neyi nereden söylediğime bile
Büyücü okulu mu bunlar?
Evet.
bakıyor ya.
Nereden öğrendiğimi merak ediyorsan anlatırım. Bu numaram da böyleydi.
Evet, merak ediyorum Fırat.
Yavrum ben normalde Hogwarts üç terkim. Bitirmedim ama üç sene gittim. <laughs> Mesela Harry Potter'ı bilir misin? E, o tanışırsın, o benim sınıf arkadaşımdı. O zamanlar pek yetenekli değildi. Ya böyle bir ceylan falan çıkartamıyordu.
Hermione?
Aşkım Hermione eski benim kız arkadaşlarımdan.
Ha.
Yani daha doğrusu benimle olmak istedi, ben istemedim. Çünkü dedim ki abi siz Ron'la falan bir yakınlığınız var.
Serveyn.
Ben arkadaşı şey yapmak istemiyorum dedim. Şimdi diğer numaramıza geçiyoruz. Madem yakın gösterileri sevdiniz, size yakın olmayan bir gösteri yapayım. Bunun adı aşktan açılmışken konu French Kiss. Hazır mıyız? Şimdi arkadaşlar. Bu arada en son top cebimdeydi, hatırlıyorsunuz değil mi?
Yok, unuttuk biz onu. Aa.
Garibim o da, o da şaşırıyor ya.
Şimdi
Mesela beni sahneye çağırsan kendimi ikiye falan böldürmem.
yok yok Ceyda'cığım, şu kartları karıyorum.
Liteyi ikiye böleceğiz mi?
Sevgili Ceyda'cığım,
<laughs> Çocuk haklı
Evet.
bu, bu önemli bir numara.
işte.
Buna çok çalıştım. İnşallah yapabilirim.
Hadi çok çalışmıştım.
Şimdi az önce kardım. En üstteki kartı açıyorum. Rita'cığım gördün. Ne kadar dikkatli izliyor. Şunu biraz feyz oldu. Gördünüz arkadaşlar.
Kız bacak ne o?
Aynen.
Sinek kız.
Karalayayım bunu ben.
Ben görmüyorum karaladığını.
Bak yavrum.
Evet.
Karaladım.
Evet.
Ben de.
Tamam mı?
Gördük.
Kapattım. Ters çevirdim. Kolay kolay aşık olur musun?
Ya çocuk dört yaşında sorduğu soruya bak.
Gelsin. O büyünün sesi.
Şey Dumbledore kapıya vuruyor. <laughs>
Üstteki kart senin kartındı. Aldım. Katlıyorum.
Göreyim bir bakayım benim.
Yavrum gösterdim ya. Niye izlemiyorsunuz?
Tamam.
Katladım.
Size güvenim tam değil.
Aç ağzını.
Ağzım mı?
Aynen. Isır bunu. Böyle bekle.
Midem bulandı, kusacağım. <laughs>
Tamam, elinde tut şimdilik o zaman. Bir alttaki kart da benim kartım olsun. Neymiş? dokuz karo.
Biz de görmeyecek miyiz onu?
Tabii göreceksiniz. dokuz karo.
Bak sihirbaza bak, bu dokuz kara deyip kaldırıyor ya.
Yukarıda yıkıyorlar daireyi.
Değil mi?
Lütfen dikkat edersin ha.
Yok. Bir dakika, bir dakika. Bak.
Yutma.
Ha.
Ya yutma.
Bir yapın. Tamam.
O benim kartım mı?
Kalk, gel.
Ne anlamadım.
O bir şeyler yaptı orada ama.
Aç.
Böyle şeyi normalde yaptırmam ben, kocamsın diye.
Aa!
<laughs>
Ceyda'nın kartı da bende.
Nasıl oldu bu iş?
Yavrum, French kiss. Beğendin mi numaramı? Gördün tabii sen bir triğini orada ama olsun.
Ayşem'den de.
Çaktırma sen onu. Bir sonraki triye geçiyorum. Yıllarca yapılan numaralardan birisi bu.
Mumunuz biraz yamuk sanki düşecek gibi duruyor.
Ha, bunu kapatabilirim.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Böyle kalmış <laughs> yavrum.
Şuna bir bakın bakalım. İçinden bir şey geçebilir mi? Bu da bir bardak.
Al bak bakalım. Buradan ne geçebilir mi?
Bir şey geçebilir mi? Delik var mı? Bilmem ne.
Yok.
İnceleyin. Hayır. Tamam, ver bakalım bana onu. Elimde bir adet bir lira var. Şimdi size para katlamanın, yatırım tavsiyesi olmayarak para katlamanın yöntemini göstereceğim. Paramızı koyduk. Bardağımızı kapattık. Bir adet yirmi beş kuruşumuz var. bir lira ile yirmi beş kuruşu birleştirirsek görüyorsun değil mi? Bak bunun içinden geçer mi bu? Geçemez değil mi? Yok, geçmiyor.
<laughs>
He?
Hı?
Beni mi taklit ediyorsun? <laughs> Değişikmiş.
Beğendi mi?
Nasıl yaptın ya?
Arkadaşlar sihirbazlıkta sunum önemli. Sunum yapamadığım için şaşırmıyorlar ama siz şaşırıyorsunuz. Teşekkür.
Abi babamla izliyorum, ben de Franchise yapmak istiyorum diyor. Yapsın oğlum, engel olan kim? Hürmetler.
Bizim şaşırmamız gerekmiyor muydu?
Bitirmemiz gerekiyordu.
Fırat'a gülelim, şaşıralım, tamam mı? Bozulmasın.
Evet.
Evet.
Şimdi bir sonraki sihirbazlığımız sponsorumuzdan geliyor.
Aa.
Abi ne oğlum, ben de mi yapacak Allah Allah?
Onu söylemeden önce size sihirbazlığını yaparken anlatmak istiyorum.
Bana ne yükleniyorsunuz? O çocuğun mesajını okudum.
Allah Allah. Gördüğünüz gibi elimde bir bilgisayar var.
Yapsın dedim.
Gayet güzel bir bilgisayar. Fakat bu bilgisayar Ceyda'nın Excel, Word ve video izlediği bilgisayarı. Oyun oynatmaz.
Evet biliyorum.
Yüksek oyunları hiçbir şekilde oynatmaz. Ama ben bu bilgisayarla her türlü oyunu çalıştırabilirim.
Ha, GeForce Now.
Nasıl?
Hem de en yüksek seviyede. Hem de oyun bende yüklü olmadan. GeForce Now
<laughs>
gördün mü? Mendilimi
YouTube'un en güzel tarafı bu. Yayında reklam yaptığın zaman geçilmiyor ama YouTube'da zınk diye geçiliyor. <laughs> GeForce Now.
bak parmaklarımın içinde geçiriyorum. Götürdüm, sıkıştırdım, sıkıştırdım ve yok oldu.
Heh. Bu bozan fake parmak. Yok oğlum elinde hiç.
Rita nerede peki?
Nasıl yok oldu ya? Ben bunu biliyordum be.
Orada değil. Bak bak nerede? Bak nerede?
<laughs> İçinden çıkartıyor.
Burada. Gördün mü? Ya.
Sponsor olmadan reklamını yapan koca yürekli.
Bunu bana daha önce yapmıştı.
Yok ben şimdi mesaj atacağım. üç beş bir şeyler yollasınlar.
Instagram'da paylaşmıştım, o yüzden bunu biliyorum.
üç beş kuruş bir şeyler isteyelim ya.
Deniz Kemal uzat elini yavrum.
X.
X yaptım. Kalsın öyle. Deniz Kemal, bir insan yazıyı alıp başka yere atabilir mi?
Hayır.
Bu çocuk çok saf. Gel yavrum. Elini alıyorum. Bu yazıyı çekiyorum buradan. Çektim. Yazı gitti.
Aa, sildim ne?
Arkanda.
Nasıl?
Arkanda arkanda. Yastığın arkasına bak.
Yastığımı neden boyadın?
Ben boyamadım. Deniz Kemal aktardı.
Hayır, ben yapmadım.
<laughs> Yerim ya, ben yapmadım.
Oğlum niye şaşırmıyorsunuz? Çok büyük numara yaptım ha.
E yastığımı boyamışsın. Bunu ben neyine şaşırayım? Nasıl temizlenecek?
Sileriz onu. Şaşırmadınız mı? Peki.
Çok şaşırmadım.
O zaman başka bir numara deneyelim.
Bence yapabilirim bütün bunları, çok basit.
Bu arada Deniz Kemal'in de bize sihiri varmış iki tane.
Ben de onunkilere şaşırmam görürüm.
Oo, Deniz Kemal'in sihirini izlerim. O izlenir.
Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı rakamları var, tamam mı? Bir tanesini seçmeni istiyorum.
Ulan ne set almış Fırat da ya.
Zaten ben senin seçeceğinin ne olduğunu biliyorum. Çünkü beynine o rakamı işledim. Hipnoz.
Yapıyor mu?
Altı.
altıyı çektim. Buradaki yere koydum. Aynı şekilde koydum.
İnşallah Acun Bey izliyordur programımızı.
Deniz Kemal.
Sen altı numarayı seçtin. Ben de onu seçeceğini biliyordum.
Ne yazıyor burada? Sen bilmiyorsun okumayı. O yüzden Ceyda ablan okusun.
Ten of Diamonds yazıyor.
Yani Karonlu'yu seçeceğini biliyorum. Çocuk okuma yazma bilmediği için hiç olmuyor ki bu ya.
E bu şakayı bana yapsaydın bu sihiri. Niye onu tercih ettin?
Sen niye şaşırmıyorsun başkasına yapınca?
<laughs> O boş bakış çok iyiydi ya.
Anası gelsin. Gel anası.
Ulan Utku.
Deniz Kemal'in anası dahil oluyor konuya.
Annenin beynini yakacağım.
Buradan buradan.
Hayır.
Yapacağım. Okuma yazmayı unutturacağım.
Hayır.
Sen de eşit yapacağım onu. Sen de bilmiyorsun çünkü. Okuma yazma biliyor muyuz?
Soruya bak.
Biliyor musun okuma yazma? Ne kadar iyi biliyorsun?
Çok iyi biliyorum.
Peki. Şimdi sana bazı kelimeler göstereceğim ve bunları okumanı isteyeceğim. Ama öncesinde okuma yazmanı senden alacağım.
Hayır.
Hazır mısın?
Hazır.
Uyu.
Bak nasıl gördün mü?
Birazdan gözlerini
Nasıl tedirgin gördün mü? Annesi ya. Nasıl tedirgin? Aslanım.
açtığında okuma yazmayı unutmuş olacaksın fakat okuma yazmayı bildiğini sanacaksın. Gel gel. Ne yazıyor burada? Oku oku.
Bilgisayar.
<laughs>
Bir daha yapıyoruz. Şurada ne yazıyor?
Bilgi.
Nasıl olabilir ya böyle bir şey? Okuyamaman lazım. İyice yaklaştırayım.
Oil. Glass beer.
Oil Raspberry mi yazıyor? Ne yazıyor burada Ceyda?
Bilgisayar.
Ne yazıyor burada?
Sen.
Bilgisayar anne.
Sandalye.
Sandalye.
Oğlum çok zeki çocuk ya.
Eyvah. Sihirlendin.
Ne yazıyor burada?
Çok sihirleniyorum böyle şeylerde ben de.
E, Elirbo yazıyor ha. Ne yazıyor burada?
Sihirbaz.
Okuyamıyor. Gitti.
Nasıl geri gelecek?
Ne yazıyor burada?
Lenderbe.
Lenderbe mi yazıyor burada?
Jandarma!
Jandarma en sevdiğim karakter.
En sevdiğin karakter mi?
Evet. Severim.
Seviyor jandarmayı.
Geri getireyim mi?
Geri getir.
Uyudun. Birazdan yukarıdaki tık tıklar gibi üçüncü tıktan sonra ki üçüncü tık geldi, okuma yazmanı geri kazanacaksın. Ne yazıyor burada?
Bilgisayar.
Tam yerine geçebilirsin. Gerçekten bok gibi gösteri oluyor arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde hiçbir şeye yeteri tepkiyi vermiyorsunuz. Ama burada çok ilginç şeyler yapıyorum.
Aşkım şaşırıyoruz ya. Çok sihirlendi şu an.
Severim jandarmayı.
Tamam yavrum, jandarma ya.
Herkes başka bir kafa. Severim jandarmayı.
Bir pet şişe alıp geleyim, bekleyin.
Deniz çok şaşırdım da Fırat üzülme.
Çok şaşırdım ben.
Ben de çok şaşırdım. Nasıl yaptı acaba?
Şu pet şişeye bakın bakayım, normal bir pet şişe mi bu? Deliği meliği var mı?
<laughs> Böyle sihir mi yapılır ya? Tipe bak.
Yavrum ben bunlara çok para verdim ya.
Anahtarımızı kaybetme sakın. Bir tane var ev anahtarı zaten.
Bakarız ona artık.
Diğerlerini sen mi kaybettin yoksa çalışırken bunu, bu işlere?
Var bir şeyler yiyeyim ya. Fırsatta istifade.
Hayır. Şimdi burada anahtarımızı görüyorsunuz, değil mi?
Evet.
Şimdi bu anahtarımızın sence geçer mi? Geçmez değil mi?
E geçmez tabii.
Geçmez.
Neyse geçti işte, tamam.
Geldi biliyorum.
Nasıl deldin onu? Aşkım bunun sihri nerede?
Yok abi sihir yaptım ya. Hogwarts mezunuyum. Tabii deldim ama yani nasıl deldiğimin...
Bu gösteride kandırıldık mı ya?
Görüyorsunuz zarfı.
Evet.
Tamam, içinde gö-
Oğlum çocuk işi ne kadar eğlenceli değil mi ya? Oo reis hoş geldin, ne yapıyorsun? Yemeği, yemeğin kokusunu mu aldın gene?
göstereyim zarfı.
Boş.
Boş.
Evet.
İçi boş zarfımız. Elimde bir kart var.
Evet.
Zarfın içine koyuyorum arkadaşlar.
Evet. Kupas.
Koydum. Kapattım.
Yapıştırdım.
Tamam mı?
Evet.
Peki sizce bu kart değişebilir mi içeride?
Hayır.
Değişemez.
Bütün zevkimi aldınız ki bende.
<laughs> Sen zevk al diye gelmedik buraya. Biz zevk alalım diye geldik.
Bak bakın kartın içi boş. Kartı çıkardım. Doğru mu?
Zarfın içi boş kardeşim.
Zarf pardon.
Fırat saldı şu an.
Evet, zarfın içi boş.
<laughs>
Ya yalandan oha deme şimdi ya.
<laughs>
Oha.
Ya çok
Bakın bir sihirbazlık hikayesinde önemli olan şey sunumdur. Sen bir kere motivasyonu düşürmemeliydin. Gel otur Deniz.
Beni kucağıma ver.
Al. Hazırız. Hepimiz senin şakaların için buradayız. Sihirlerin için.
şeyi bir daha yapacağım.
Bir daha mı yapacağız?
Alev çıkartmayı yapacağım şimdi.
Dumbledore bayağı çalışıyor yukarıda.
Tadilat var mı? Yok lan, kar mar kalmadı ya.
Kapıların doğramalarına geçmiş Dumbledore mu? Dumbledore ama yine de yapıyor işte bu şakaları.
<laughs> Ya.
En başa dönmemiz gerekirse. Hatırlıyor musun ne yapıyordum? Alevus.
Elimden ateş çıkıyordu.
Ama buna başta şaşırmıştık. Şimdi bir daha nasıl şaşırayım?
Ee,
Ne oldu ya? Amorant hoş geldin reis.
moralim sıfır oldu ya. Dur.
Fırat.
Efendim.
Ben ne zaman yapacağım?
Bekle.
Öz ablam.
Fırat Potter'ın arkasından Deniz Kemal Potter çıkıyormuş. Ay krize gireceğim.
Sonra ben yapacağım.
Bir alkışlayalım da kendine gelsin Fırat. Sadece alkış süresi <laughs> kendindeydi. Alkışı bitirdiğimiz an yok ettik morali.
Üç tane kartım var.
Evet, üç tane kart var.
Bir tanesini söyle Ceyda.
Ortadaki.
Tamam. Hangisi?
Bu.
Tamam. Ben size bu
Oğlum ne yaşıyorsunuz lan siz? Ne oldu? Abonelik falan mı yolladı biri?
Askol hoş geldin bu arada, görmedim kardeş. Yeni bilmiyorum ama herhalde abonik yolladı biri.
Kartı göstereceğim. Ben görmeyeceğim, tamam mı? Bu kartı göreceksiniz, ben görmeyeceğim.
Gift mi ha?
Neden gülüyorsun aşkım?
Yolluyor biri öyle ya.
Moralim bozulmuş olabilir yani.
Krize gireceğim. <laughs> Neden trip atıyorsun bize? <laughs> Yaparken? Ya ne kadar sihirlisin ya.
Burada yani sizi eğlendiriyordum. Neyse, kartınız bu arkadaşlar.
<laughs> Abi çok iyi. Karnım ağrıyacak. <laughs>
Ya bak, yanlış desteği almışım.
Ceyda'nın siniri bozuldu lan.
Yemin ederim yeter artık bu komedi gösterisi. <laughs>
İstediğin yere sok şu kartı.
Abi çok güldüm ya.
Bak aradan çektim.
Evet gördüm.
Kimse izlemiyor ki beni. Bu mu?
Evet.
Nasıl ya? Bu değil. <laughs> Bu muydu? Ben
Chat küfür edeceğim ha şimdi. Alayım o niye boku çıkacak bu? Ben bu mevzuların sonu hiç iyiye gitmiyor. Alayım o niye beş dakika nefes alsın chat ya.
çektim kartonu.
Kusura bakmayın, boku çıkıyor böyle şeylerin sonra.
Galiba ya.
Bu.
Bu diyorsa budur. Helal olsun. Eğer buysa çok şaşırdım.
Ne yapıyor?
Yeter artık, işte burada kartın.
Başım belaya sokmayın.
Kartı burada. Ya olmadı mı?
Karnım ağrılar gitti. Ben şaşırmaya gelmiştim, gülmeye değil. <laughs>
Kartı buydu arkadaşlar.
Gerçekten inanılmaz bir organizasyon. Harika. Nasıl yaptın bunu?
Sıra bende Fırat'cık.
Sıra bende Fıratçık.
<laughs> Ya sen yap lan sen.
Evet, sihirlerim bunlardı. Teşekkür ediyorum beni rezil ettiğiniz için.
Sıra bende.
Aşk olsun. Bir de Deniz Kemal'in sihirlerini görelim bakalım ne yapmış.
Evet.
Deniz Kemal Bey nerede yapacak sihirlerini?
Nerede istiyorsa orada yapsın. Bana ne?
Bak isterseniz buyurun siz de hazırlayın eşyalarınızı Fırat gibi gelin.
Şimdi.
Ya yerim ya. Tepsiyi taşıyışa bak ya.
Şimdi.
Evet.
Hazır mısınız sayın seyirciler?
Hazırız.
Hazır.
Battı mı?
Batmadı.
Battı mı?
Batmadı.
Batması gerekiyordu.
<laughs> Parmağıyla da bastırıyor lan.
Battı mı?
Batmadı.
Bak bak <laughs> iki parmakla böyle bastırıyor.
Batması gerekiyordu.
Battı gibi. Hafif ama.
Hani batması gerekiyordu. Daha çok su koy.
Daha çok su koy diyor.
Daha çok su koy.
Daha çok su koymakla alakası yok. Batmadı, bu limon batmıyormuş.
Batmıyor mu?
Bilmiyorum ben sihir.
Bir daha yapalım.
E, olmadı.
Benimki de olmadı bro. Yani
Bir, bir de öbürkünü bir daha koy bakalım.
Battı mı?
batmadı.
Galiba limon fazla oranjik oldu. Yıkayayım şunu şurada.
Yıkayayım şunu şurada diyor.
Battı mı?
Batmadı.
Peki battı mı?
Aa,
Ha?
Daha çok su koymakla ilgisi varmış.
battı.
<laughs> Kalktı yine.
Batmadı.
Battı ama sonra bir vazgeçti gibi oldu.
Battı.
Ha,
Evet.
Değil mi?
battı. Evet.
Evet. Nasıl oldu bu?
Beni de mi böyle eyledin?
Şimdi gözlerinizi kapatın.
Ne yapıyorsun ya? Açıyor muyuz artık?
Üstümdeki Spiderman ne renk oldu?
Kahverengi, gümüş gibi.
Gümüş. Aa! Aa!
Gördünüz mü?
Evet. Başka sihirin var mı? Bu kadar başarılı iki sihir arasında ben zaten herhangi bir sihir yapamam.
Helal olsun be.
Çok uğraştım ya. Üç gün çalıştım buna.
Mükemmel bir insansın sen ya.
He? Neden?
Mükemmel. O çalışman, o azmin.
Neden?
Bak Fırat, ben de senin sihirbazlıklarından yapayım mı?
Yap. En azından bu şaşırır dedim.
Kalemle yapayım mı?
Çocuk sonuçta.
Kalemle yapayım mı?
Ne, ne dikleniyorsun bana, yap.
<laughs>
Yapayım mı?
Bana yapacaksın onu. Bana bana.
Ne yaptım?
X yaptın.
Alıyorum şimdi ikisi.
Onu bile anlamış sildiğimi ya.
Vay Annostum hoş geldin.
Çocuk ya bu da. Anlamış ya.
Nerede?
<laughs> Sildi bir de bak sildi.
Çocuk ya bu da. Anlamış ya.
Nerede şu an?
Nerede? Allah Allah ya. Ya böyle mi görünüyordu?
Evet.
<laughs>
Geliyor.
Çok tatlı.
Sen ne yaptın?
Rita, Rita sihir yapıyor Rita. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah sihirleri beğenmişsinizdir. Yorumlara çok beğendik, Fırat çok iyiydi diye yorumlara destek olursanız seviniriz. Deniz Kemal gel hoşça kal de. Bitti video.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. O da senin olsun. Benim artık ihtiyacım yok. Bıraktım mesleği.
Olur.
Hemen de olur diyor ya.
Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok iyiymiş lan. Harbi çok iyi video. İnsanın bir çocuğu olası geliyor ya.